Daha fazla.
Tazyik gücü fena değil değil mi böyle?
İyi abi iyi.
Bugüne kadar yaşamadık ama hiç yaşamayacağız anlamına gelmiyor. Allah korusun Dalyan kanalında olan bir tekne yangınında ilk önce
Veya saz yangınında.
göl kenarındaki veya Köyceğiz Gölü ulaşabildiğimiz yerlerde kanal kenarında çıkabilen her türlü yangına müdahil olabilme açısından bunu gerçekleştirdik. Aynı bir orman teşkilatının itfaiyesi gibi, belediyelerin itfaiye aracı gibi, arazörler gibi aynı hortum ekleyerek istediğimiz kadar devam ettirebiliyoruz. Şu anda 150 metrelik bir hortum bağladık ama her istediğimiz kadar da arttırabiliyoruz. İnşallah yangın yaşamayız ama yaşadığımız zaman da elimizde böyle bir malzemenin olması daha farklı olur. Hele hele karada gerçekleştirdiğimiz diğer tanker sistemiyle bağladığımız motor ilk müdahalede, ilk yangın söndürme teşebbüsünde inanılmaz derecede bize destek vereceğine inanıyorum. Çünkü bölgemiz çok hassas bir bölge. 40 yıldır yangınlarla uğraşıyoruz. İnanılmaz derecede yangınlara katılan biri olarak da önceden bir küçük de olsa bir tedbir almak istedik. Burada
Çok mantıklı. Çok. Arif, seni kutluyorum.
abi bunu da bak dört
Tebrik ediyorum. Ara bekle.
Sen.